Nasıl hazmedeceksin bakalım o yediğin lokmaları? İyice doydun mu bari?
Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk dayı.
Ne o? Yediğin lokmalar dokunmadı da ettiğim laflar mı dokundu?
Derdin tasan nedir bilmiyorum kardeşim. Ama benim sabrım taşmaya başladı.
Taşarsa taşsın. Ne yaparsın? Çavuşa mı şikayet edersin?
Elmas.
Dayı dur. Mevzumuz neyse çözelim. Arkadaş maşallah dolu mavzer gibi. Seninle alıp veremediğim var lan benimle.
Tatar mısın ne altsan uzak dur lan bizden! Ahmet! Elmas! Ahmet'im.
Yatır şuraya yatır.
Ramazan abi kavga etmeyin.
Beğendin mi yaptığını?
Allah benim belamı versin.